Geldim neyse. Oğlum dış, dışarıda içmek
<laughs> Allah'ım.
And turn.
falan ne oğlum? iki bin sekizde miyiz amına koyayım ya? Dışarıda bira içmek nasıl bir etkinlik ya? Mercimeğim var güzel. Vereyim.
<laughs> Yarım merci.
<laughs> Gel. Gel Worms gel. Nesine?
Hayatına.
E Fırat Albayram'a beş yıl boyunca yalvardım oynamadı.
Kaybeden kafasına sıkıyor.
E Fırat Albayram'la biz bu oyunu oynadık. Geçen senelerde oynadık ya Fırat Albayram'la.
Ya bu oyun nerede ana?
Sonra ben YouTuber olacağım dedi. İyi dedik. Gel kur. Kimde var şimdi Worms? Menete iyi misin sorsana demişler. Bak kanka insanlar senin iyi olup olmadığını soruyorlar.
İyiyim kardeşim ya, iyiyim.
Aynen öyle.
Allah Allah. İyiyim iyiyim. Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Sakın kendine bir zarar verme ha sakın.
Kafa. Harbi lan.
Sakın topluma zarar ver amına koyayım. Kendime sakın zarar vereyim deme.
<chuckles>
Kafanın oradan harbi lan diyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Evet.
Ananı satayım.
Artı bir. Plus one. Herkes adam olsun.
Kur abi kur.
Bat Batuhan M N T.
Kuruyorum kanks. Eh.
Ka ka kanki iyisin değil mi?
Tamam kanks.
İyisin değil mi?
E sen de ha.
İyiyim kavun, bugün çimlere bastım öğrettiğin gibi.
Ya bu bu bad boy'u da ne yapacağız? İyisin değil mi? Ha, iyi ol yani.
E sen de ha.
İyi.
Ya sen yapma Yağmur ya.
İyi.
Sana ne ama.
Yağmur da alkolik. Yağmur da bir yandan içiyor baba. Ben anlamadım yani nasıl bir yayın oldu.
Herkesin kafası iyi ya.
Bir Samet eksik yani.
Oğlum.
Ortağı her an elinde böyle alkolle burada olacakmış gibi bir his var. Bir an önce o da olmadan da hemen yayınımızı yapalım, hızlı hızlı bitirelim kafasındayım yani. Hani Aleyna on altıncı ayını kutlamış. Ay ne oluyor ne oluyor? Aleyna'cığım çok teşekkür ederim. Hoş geldin tekrardan. Ee, Felix yirmi dört dokuzuncu ayını kutlamış. dokuz aydır sana basıyorum Kegrim demiş. Çok güzel. Şakalı da gidiyor ilişkimiz dokuz aydır. İnşallah Felix. Önümüzdeki en şakasını ama düşün yani bir tık daha. Seyyar Manyak onuncu ayını kutlamış. onuncu ayımız kutlu olsun. Tüm tanışma taktikleri not ediyorum. Bunların hepsi bu güzel kardeşine yol, su, elektrik, özellikle elektrik olarak geri dönecek. Güvenim tam demiş. Hadi bakalım inşallah. Hadi bakalım inşallah.
Ee, nasıl bir map olsun acaba?
mister Rose üç lira göndermiş. İlk başım seviliyorsun çağrı alırım bir alt dudak demiş. Öpüyorum seni Rose'cum. Şuradan böyle alt dudaktan ıslak verdim. İç sesleri çıkmıyor galiba. İç çıkıyor aslında şu anda. Hafiften kıstım. Jack'cim görüşürüz. İyi işler yarın. Kurdu mu M N T-syon?
Ne diyor ya?
M N T'cim kurdun mu?
Kuruyorum kanka. Kuruyorum kankisi.
Siyasal İslamcı Çağrı milletin içmesine karışıyor. İçip içip yayına geldiler.
Bir şey diyeceğim Mete. Gerizekalı Mete.
Gerizekalı Mete şu an online olmayabilir ama.
Yo, burada arıyorum, meşgule atıyor.
Aa,
D C özelden yazı yazıyor. Oradan ses vermiyor ama.
Gerizekalı Mete. Kanka gerizekalı Mete dememin sebebi aptal yanlış oyunu indirmiş.
O kadar tahmin ettim
nasıl
Bak geldim.
ki.
yani?
Geldim tespit ettim. Worms Rumble diye bir oyunda kanka şu anda Mete.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak gerizekalı kesmiyor beni bazen işte. Keşke kesse, anladın mı?
Belki beni de kesmiyor kanka.
Harbi söylüyorum, keşke kesse. Küfür edince de yanlış oluyor, anladın mı?
Şimdi gelecek.
Doğru bir hareket değil. Hani seksist küfürler çıkıyor ağzımızdan.
Ya kanka şimdi gelecek diyecek ki hadi oynamayın diyecek şimdi.
Ama gerizekalı tam tanım değil yani bu çocuk için.
Oynamayın diyecek.
<clears throat> Nesin?
Efendim.
Burada da sorabilirsin. Bana özelden yazmana gerek yok.
Sor Nesrin.
Ya kavun boş yapma.
Vay. Hayatımın en, en kibar atarıydı. Çağrı bana hafif kuru çatlak dudakla üst dudağımı başta bir ısır ama sert olsun, sonra dilini gezdir kanka etrafta. Orkun yaşattın amına koyayım ya. Nasıl bir anlatım stili o amına koyayım ya. Ya öpüşsek bu kadar etkileyici olmazdı yani.
Şimdi geldi. Do- doğru oyuna şimdi girdi.
Nesrin. Nesrin ne soruyorsun?
Efendim.
Söyle hadi.
Ya kanka sorsana Nesin şu soruyu burada.
<laughs> Ya şimdi ben bir anda yayın ortasına gittim Worms indirdim ya. Daha önce hiç oynamamıştım. Kavun'a onu sordum özelden. Yağmur'a da yazmıştım.
Önemli değil Nesrin'ciğim, biz sana öğretiriz. Çok basit bir oyun aslında bakarsan.
<laughs> Tamam tamam.
Dün Nvidia yayınında Samet'le Knockout City oynayacağız. Gerizekalı kullanıcı adını T C kimlik numarası yapmış ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Ya bunu bir yerde anlatsan derler ki siktir lan yarram neyin yalanını
Oha.
Oha.
anlatıyorsun. Hani şaka mı yapıyorsun derler yani. Mizah böyle mi mizah?
Diyor ya bir de I D sordu bana diyor.
Allah çarpsın ne mizah ne şaka, gerçek ya bu. I D'yi veremedi gerizekalı. Beraber oyun oynuyor. Multiplayer yapamadık yani.
<laughs> Çağrı diyor ki I D'ni söyle söyleyemem diyor.
Ha bir de bu ayık kafayla yaptığı bir hareket. Va vallahi başka bir yerde denk gelemezsin ya.
Kanka akıllıya hasretiz diyebilir miyiz ya? Gerçekten.
Yo ben benim ben de iyi değilim. Ben de gittim yani. O yüzden artık aramıyorum yani.
<laughs>
Teşekkürler Çağrı, artı bir.
Ya hadi Mete ya.
Ya Yağmur hadi bir, <laughs> bir sus da gir oyna Yağmur.
Mete'yi bekliyoruz değil mi?
Allah
Mete nerede ya?
Bende
aşkına sen de mi yani?
Yağmur girmiyor ki.
yok ki oyun. Ben izleyeceğim.
Hasbinallah.
Ya.
Nasıl dua e- etsenize şöyle bir okuyalım ya.
Ege üç T L göndermiş. Ben M N T için donate bile attım ama okun okudunmadı.
Geldi.
Ama yine benim donate'ler silik galiba demiş. Egeciğim Batuhan işte öyle biraz izlenmeye başlayınca
Salak adam sana atmış, sana, bana değil.
Aynen.
Ben bana atılanlar.
o kıllı götü kıllı götü ayrı baş ayrı oynamaya başladı.
Ya geri zekalı bunu nasıl bana çevirebildin? Adam sana donate atmış, sen okumamışsın.
Kıllar diken.
Okudum ya işte oğlum, Ege dedim. üç lira atmış dedim.
Lan öncekini okumamışsın. Adamın önceki attığını. Tabii ya üç lira ya işte okudum ya işte üç lira at diyor.
Yani üç liraya da bu kadar yani.
Tabii ya.
<laughs> Ne yapayım anladın mı?
Tabii ya.
<laughs> M N T'yi gerçekten seviyorum. Arkadaşım gibi hissediyorum. Bu hislerim sadece onun için geçerli. Anladım ya.
Bak.
Ben beni dahil etmiyorsun anladığım kadarıyla.
Harbi ayıp.
Eyvallah canım. Teşekkür ederim.
Şu Mete Salah'ını bir konuştursanıza ya. Çok.
Ya Mete bir konuşsana.
Ya ne var de?
Ya yaramın kafası Mete.
Amına koyayım biz konuş.
Oğlum saat bak üç on sekiz oldu.
Ya kapat çeneni, sikmeyeyim ağzınızı ya ikinizin de.
Sakin ol. üç on sekiz oldu.
Sen Worms Rumble ne ya? Worms Rumble ne Mete?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir...
İstanbul'u.
Bir dakika. Şiveyi arttır bak. O ağız komedisini arttıracaksan öyle gel oyna. Normal İstanbul Türkçesiyle oynamak istesek profesyonel adam alırız amına koyayım. Allah Allah.
Gerizekalı.
Aptal hamsi ya.
Yap şimdi birazcık sinirlen bir rage at bakalım.
Gerçekten sikeceğim belanızı ikinizin de, onu arıyorsunuz yani.
Yo, yo öyle deme ya. Özür dilerim de bir daha amına koyayım oldu olacak.
Salak orospu Mete.
Oğlum birazcık şu bize hissettir ya, şu Rize'ye bir götür bizi, o dağlara, ovalara bir gezdir ya. Sikçüm artık yemiyoruz kanka bunu. Bu yetersiz yani bizim için.
Ready'ye bas, ready'ye hadi.
Gerizekalı Mete. At şu rage'i.
Kes sesini hadi.
Mal.
Gerizekalı.
Ya sabır.
Tak. <laughs> Arkadaşlar gece üç yirmide bu kadar yararlanabiliyoruz yani, bu ağız komedisini de tam yapamıyoruz yani. on bir on iki gibi falan ama güzel oluyor.
Ben geldim ya arkadaşlar.
Bir çay elinde dolandır bizi bakalım demiş.
Mete'nin tadı kaçtı.
<laughs> Takımlı mı?
Mete'nin Mete'nin tadı kaçtı kanka. Ben gelince.
Bu oyundan sonra benim oynayacağım bir oyunda yap oynar mı? Çağrı.
Oynarız Yağmur, oynarız.
<laughs>
Senin oynayacağın bir oyun değil, iki oyun var. Bir LoL, bir Valorant yani. Başka oyun yok ki sende Yağmur.
Doğru bu arada.
Var Çağrı.
Beraber oyun oynayalım diyoruz da başka yok. Ya LoL girelim diyoruz ya Valorant.
Doğru bu arada.
Bu ne şimdi ya?
Sus kız alkolik.
Aynen.
Aha.
Allah, bir de benden başlıyor galiba.
Var ayrıca yani.
Nesi sende evet.
Nesrin, oyunu istiyorsan bir öğrenmek açısından bir taba basarak itemlerini gör.
Niye öyle dedin Çağrı?
Ne dedim ki Yağmur?
Gördüm.
Niye öyle diyorsun?
Shotgun'um var bir tane.
Bu arada sol alttaki hava durumu ve rüzgarın esme yönü de e, roket atarlar için önemli yani. Ona göre ayarlayabilirsin.
Bomba olur, roket olur. Onlar evet önemli.
Atacağım.
Bro ben birine aşık oldum ve uyuyamıyorum. Sağ ol bro. Ben ne yaptım amına koyayım?
Allah'ım.
<laughs> Ha, benim ne suçum var ya? Bak o duvar, önün duvar ha. Oraya atarsan kendini atarsın. Yukarı doğru kaldır. Hadi inşallah. Yön tuşlarıyla yukarı kaldırabiliyorsun.
Allah.
Aa, tamam.
Kaldır. Bak öyle atarsan rüzgarın yönüyle, bak arkan dönük atarsan rüzgarın yönüyle zaten sola gider o.
Tamam.
Anladın?
Ama shotgun var elinde Çağrı, nasıl gidecek?
Ha abi shotgun, roket al, roket. Bu arada
Nesin anladın mı oyunu?
sekiz saniyem var.
sekiz saniyen var.
yedi, altı, beş, dört, üç,
Allah. Bunu açacağım, bunu açacağım.
At at.
Enter'a basıyorum.
iki.
Çabuk çabuk
Space'e bas Nesin.
Allah.
at.
Bastım, attım her şeyi.
Aferin
Ee,
Çok güzel.
Nesin.
Yakındı.
Çağrı abi.
Evet.
Kamerayla chat'i sağ tarafa bir yere alsana. Sağ üst boş gibi.
Hemen aldım. Hemen aldım.
Aferin Nesin.
Kusura bakmayın, hemen aldım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Tamam tamam şu an anladım her şeyi, bende bu iş.
Ol olmaz.
Tamamdır.
Tamam kanka.
Ol olmuyor.
Siktir git.
Bu ne ya?
Kimdi bu? Birini mezara gönderdim hocam.
Harbi lan.
Mor bendim. Beni gönderdi geri zekalı. Ha, Mete'ymiş.
Aa, Mete'yi sikmişim.
Oha.
Yağmur'a indirmeyin demedik ki.
Ben yeşilim.
Yağmur sana biz bu oyunu indirme mi dedik ya?
O makine kim ya?
Oldu oldu.
Kafası güzel, idare edelim biraz Yağmur'u ya bugün.
Ne oldu? Ha.
<laughs>
Çağrı sende. Aa, helikopter var yanında Çağrı. Çalışıyor mu lan o? Çalışmıyormuş. Aa, çalışıyormuş. Ananı satayım, olaya bak.
Sen hangi renksin?
Oha.
Böyle bir şey yoktu ki oğlum Worms'te.
Ben yeşilim. Batuhan pembe.
Ben morum morum kanka ben. Morum
He mor
Batuhan pembe
kanka.
mor.
pembe. Mor Mete mor
Yalan söylemez.
Morum.
Mete.
Ağzını.
Hayır, mor benim ya.
Bu kadar mıydı amına koyayım ya?
E ölmedi.
Bu muydu lan?
Lan oralarda durma, düşersin aşağı bak.
Allah kahretsin.
Lan bombaya gidiyorsun.
Avel.
Aferin sana.
Aa kendi öldü.
Aa güzel. Güzel güzel, canım gitmedi.
Aferin.
Aa gitti.
<laughs> Ya çağrı ya.
Gitti.
<laughs> Bombaya iniş yaptı adam ya. Aa.
Ulan ben de roket atacak zannettim. Taramalıymış.
Batuhan'ın yanına.
Nesrin yeşil, Batuhan pembe. Mete sende. Okul açılacak erken, yayınlar biraz daha erkene dönecek ya.
Mete Batuhan'a, Batuhan'a solda bak.
Oğlum bende hiçbir şey çıkmıyor.
Taba bas taba.
Zıplayarak yukarı çıkabiliyorsun. İki kere space yaparsan zıplayabilirsin. İki kere zıplayabilirsin.
Evet.
Arkan dönük zıplarsan ters takla atıyor. Daha yükseğe zıplıyor falan. Bunlara nasıl unuttunuz ya bunları? Eskiden o hiç mi oynamadınız? Arkadaşlar solucanlar ve renkleri var. Her renk bizi temsil ediyor. Yeşil Nesrin mesela. Benimki mavi renkteki solucanlar benim. Birbirimizin solucanlarını öldürmeye çalışıyoruz. Elimizde belli teçhizatlar var.
Şekiller var.
Bunlarla ve turn based bir oyun, yani sıralı. Anlatabiliyor muyum?
Ne aldın lan Mete oradan, ne aldın?
Kısaca olay bu. Şu an Mete'nin sırası ve yirmi bir saniyesi kaldı.
Evet Mete hadi indir şu Batuhan'ı.
on, dokuz, sekiz.
At space'e basacakmışsın.
Gelmiyor ki bana sığır.
Yakından vuracağım Mete.
Nasıl gelmiyor ya?
Tabi gelmiyor şu an.
Gidiyor gidiyor, at.
Sence gidiyor mu?
At at bir deneyelim.
Lan onu, onu niye
At onu.
At.
atıyorsun? Orospu.
Fulle!
Atmayın ki oğlum, atmayın ki.
Geri zekalı.
Space lan space'e basıyorum.
Za za geri zekalı Mete salak. Sen
Ya Mete.
And turn.
şimdi sıçtın ki kanka.
Sıra bende.
Oğlum
Lan Nesin sende.
Sen
anlatmayısınız ki.
Heh.
çok uzak.
Ağzına sıçtınız salakları.
Nesin?
Oyunu bir anlatın da oynayalım.
Mete sus, sıra bende Mete sus.
Tamam dur anlatıyorum.
Mete tamam sıra bende.
Nesin sen de çok konuşma bak. İçmişsin gelmişsin buraya.
Ya bir git ya <laughs> sen Allah'ım.
<laughs> Sen hayırdır lan?
Boş konuşma.
Ben ben
Ey
Lan Mete sikerim
yukarı çıkıyorum
ey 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 ey.
seni ha.
solucan olarak.
Nesri konuş konuş, istediğin konuş, ben varım, bir şey yapamaz.
Herkes ayyaş olmuş ya buraya.
Tamam.
Sus lan.
Nesin?
Ya bir git.
Geri zekalı.
Nesri'ne, Nesri'ne bir daha sakın rage atayım deme.
Aa, o kim ya?
Aynen öyle.
Nesrin o borudaki sen misin?
Aynen aynen.
Nesrin istediğini söyle Nesrin.
Shotgun.
Nesrin Mete Nesrin Mete'ye küfür ederek, Mete'ye küfür ederek at.
Nes Nesin Mete taklidi yapsana.
Ne atıyorsun?
Keyrum de, Keyrum de.
Tamam diyeceğim. Buradan yetişir mi?
Ama oynaman lazım.
Gözükmüyor gibi ama Nesrin.
Buradan yetişir mi?
Birazcık zıpla zıpla birazcık.
Sen neredesin Nesrin?
Aa!
Ne yapıyor ya?
Aa!
Mete'yi ateş ederken de.
Ya Mete ya.
Mete'yi ateş ederken de.
Ama Nesrin nereye tutuyorsun onu ya?
Ama gidemiyorum.
Havaya sıktı.
Heh, heh.
Havaya sıkıyorsun.
Korkuttu.
Lan oğlum yürüsene.
Allah.
Oğlum ne yaşıyorsun?
on dokuz sekiz.
Ya gider belki ya, basıyorum. Gitmedi.
Sen neredesin ya?
Abi solucan tünelindeyim ya.
Nerede mi?
E biraz kafanı çıkartıp vursan öldürüyordun. Keşke aşağı düşsün.
Aga çıkartamadım ya. Of Mete ya. Abi Mete dikkatimi dağıttı.
Çağrı.
Ya bir sus la.
De Keyrum de.
Kanka sen o helikopterden bir insene kanka.
Oğlum hayva hayvanlık yapma ya.
İnsene kanka.
Ne yapıyorsun ya? Mete, Mete, Mete.
Benim bir kapanmamış kapanmamış bir şurada şeyim var.
Oğlum sağ çaprazdan vur. Aha.
Aa, içeri düştü.
Batuhan bomba atma yok mu oğlum?
Şuraya da bir iniş yapayım.
Mete'yi kınıyorum. <laughs>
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 Hayda.
Sakat yere düştü.
Aha, Çağrı'nın sırası.
Yeşil kimdi lan?
Yeşil Nesin'dir.
Benim benim.
Aynen.
Keşke Nesrin sen olmasaydın ama yapacak da pek bir şey yok ya.
Olsun olsun. Hak ettim. <laughs>
Hak ettim diyor kanka, bir de öğrenciymiş.
O ne lan?
E kendine vuruyorsun.
Oha.
Oha rüzgar.
Çağrı ne yaptın oğlum?
Tamam hatırlıyorum, oyunu hatırlıyorum. Mekaniklerini unutmuşum.
Oha. Nesrin'in kafasına düşüyor galiba.
Allah'ım bana gelsin.
Nesrin onları al. İçinden güzel şeyler çıkıyor. Akıllı füze falan çıkıyor.
Tamamdır.
Rüzgarı unuttum ya.
Heh, Mete de. Mete hadi oğlum Batuhan'ı indir.
<laughs> Ne yapıyor?
Mete ne yapıyorsun ya?
Babacım sağ klikle seçiyorsun.
<laughs>
<laughs> Kanka ne yapıyorsun Allah?
Vurdu vurdu yine vurdu.
Ya oyunu öğretin oğlum. T- Rage atacak şimdi.
Geri zekalı. Oh heal geldi kafama düştü.
Oha.
<laughs>
<laughs> Batuhan'daki şansa bak.
Aa Nesin onu al. Sağa doğru zıpla, şey sola doğru zıpla.
Tamam. Space'le zıplayamıyorum.
Space'te zıplıyorsun. Neyle zıplayacaksın?
Vallahi de Space'e basıyorum billahi de.
O zaman yukarı oktur.
Ters zıpla. Aynen.
Yukarı ok tuşudur.
Togi on birinci ayın kutlu olsun. on bir ay olmuş Çağrı, yirmi altı Eylül'de yayını alıyorsun değil mi lan? Söz vermiştik bize doğum günü diye.
Allah belamı versin.
Allah Allah.
Kanka yayın açarsam alırım.
Ay.
Çağrı zıplama neydi?
İki kere yukarıya bas. İki kere yukarıya bas Nesin.
Aylazım görüyorum. Enter.
Enter'mış Nesin.
Enter mı?
Evet.
Ha.
Tamam.
Arkanı dön. İki kere enter'a bas. Arkanı dön.
Tamam.
Biraz daha yaklaş, arkanı dön. Eyvah.
<laughs> Çağrı.
Allah.
Alttaki kutuyu al bari. Alttaki kutuyu bari al.
Tamam. Tamam alıyorum.
Nesin ne yapıyorsun Nesin?
Aldım aldım.
Tamam. Şimdi enter'a bas.
Bunu da aldım.
Onu alamıyorsun.
Onu da al.
Ona vurursun.
Sağa doğru.
Ona çarparsın.
Ha, tamam. Tamam şimdi Enter'a bastım bir daha.
İleri doğru enter,
Evet.
Zıpladım.
e, ileri doğru.
Heh.
İki kere enter yap şimdi arkaya
E,
Şimdi.
doğru.
Nesin sağ siktir et ya.
Yok yok sağımdaki maviye vurayım.
Tamam vur. Benim o. Vur.
Bazuka ye- olur mu?
Bazuka da olur. Diğeri de olur.
dört, üç, iki, bir.
Acele etme ama.
<laughs>
Nesin ya.
Mete'nin gerginliğinin sebebi bu işte, anladın mı?
Hayallerim. <laughs> Suya düştü.
Ee, aşağıda Nesin var.
Batuhan'ın yeri çok iyi ya. Pezevengin.
Evet abi.
Yağmur sustun.
Hı?
Oğlum neyle bakıyoruz itemlere?
Lan içerideymiş bu. Sağ klik.
İtemlere sağ klik. Yo. Ha evet.
İçerideymiş.
Oo.
Abdülkadir beş lira gönderen Jahrein abim sağ olsun bu oyunu bana çok sevdirdi.
Ananı satayım.
Evet oynuyorlardı.
Bu kadar etki alanı var mıymış hocam?
Ne oldu?
Ben bunu fırlatacağım zannettim ya.
Worms böyle biraz hastasına bir oyun ya. Çok eski, eskiden çok oynardık yani.
Fırlatmalı değilmiş. Oho!
Oha.
Çağrı oradan birazcık zor çıkarsın gibi ya. Ha sen ben aşağıdakisin zannettim.
Oha.
Morum kanka, ben morum morum. Ne yapıyorsun ya? Kardeşim anlaşırız orada. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya geri zekalı. Nereye atacaksın ki beni? Yapma işte şunu ya.
Allahu Ekber.
Ne oluyor lan?
Ulan.
Soba yazanı mı dedim bir an.
Ne yapıyorsun Çağrı?
<laughs>
Çok uzaklaşamadın ama haberin olsun yani.
Oha otuz canın gitti ama.
E,
Kenziz yirmi kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Rom. Çok sağ ol. Kesene bereket.
Evet.
Evet Mete, yardım edin Mete'ye.
Ya kavun bir sus.
Mete sağda Batuhan var.
Yani ne oğlum, bana niye?
Mete. Fulle şimdi onu. Rüzgar var zaten.
Geri zekalı nişan al. Heh.
Biraz daha aşağıya, biraz daha aşağıya. Az aşağıya, az daha aşağıya.
Aynen Mete.
Üstünden gider roket bu. Bombeli gidiyor.
Bu ne lan?
Biraz yukarıdan atacağım.
<laughs> Aa
<laughs>
Aha.
düşürdü.
Düşürdü düşürdü.
E bitti canım.
Kenziz yirmi daha gönderiyor.
<laughs> Mete bir şey kullandı ama ne kullandı acaba?
Bilmiyorum.
Kaçırdım mı? Başka bir şey kaçırdım mı? Kenziz yirmi daha gönderiyor. Çok teşekkür ederim.
Oy.
Çok teşekkür ederim. İki kişiye daha arada da iki kişiye daha atmış. Toplamda yirmi iki
Nesin bin ona bin.
kırk iki yani.
Yanındakine E'ye bas E'ye.
Eyvallah brom. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Heh.
Nesim niye biniyorsun ki?
Nesin oradan gitmez. Orası duvar.
<chuckles> Evet tam tam.
Tamam yukarı bomba at Nesin.
Onunla çıkamayacağını anlarsın diye ümit ediyorum.
Tamam.
En kısa zaman.
Evet çıkamayacağım. Bunun içinden ineyim mi şimdi?
Hayır.
İnebilirsin. İnebilirsin.
İnmiyorum. Tamam benim ok işaretimi yönlendireyim. Yönlendiremiyorum.
<laughs>
Bir şey
Nesin duvarları yıkabiliyorsun. Yani sol üstündekine de sıkabilirsin, sağ üstüne doğru da.
Evet ateş et Nesin, ateş et.
Ha, tamam.
Bas space'e.
Shotgun. Ha, space'e
Shotgun diyor.
Aynen
basarak tamam.
Ama yön vermen lazım Nesin önce.
bas space'e.
Silah alanından nasıl çıkıyorum? Bunu söyleyin, ben her şeyi öğreneceğim.
Diyorum ki
Ha tamam.
on
Tamam space.
biraz az içseydin mesela şu an böyle bir sıkıntı
beş, on dört.
Tamam buraya basıyorum.
yaşamıyordun.
Buraya basıyorum.
Bas.
Buraya.
Biraz aşağı eğ, biraz aşağı eğ.
Bas bas. E, eğme eğme.
Ha, tamam.
Bas.
Heh.
İyi böyle değil mi?
Bas bakalım.
İyi, çok iyi şu an. Ananı avradın, o neymiş?
Oy!
Kanka harbi iyiymiş lan.
Ulan sol tarafta
O neymiş oğlum?
Oğlum.
birilerine vuruyor.
Yukarı at yukarı.
Ohohoho. Oğlum bayağı iyi lan.
Sol. O tankı almam lazım.
Bas bas bas.
Kime vurdu solda?
Ya basamıyorum.
Maviye.
Maviye.
Solda bana bana vurdu.
He, Çağrı Efendi.
Batuhan bir saçmalık yaratma.
Şimdi anladım oyunu işte.
İşte şimdi anladı.
Yo ben bir saçmalık yapmayacağım ya.
M T Fox olacak.
Bak sağ üstümüzde kim var? Bak işte.
Kim var?
Batuhan bir kamikaze yapsana lan.
Sen bilirsin.
Dur bir götten şuna bir
Vuramaz ki.
siktir git hadi.
Vay amına koyayım. Bu kadara gönderiyor muymuş bu ya? Ya bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Nesin ne yapıyorsun?
Ne oldu ya? Nesin kendi kendini
<laughs> Nesin ne yapıyorsun?
Ben basmadım, ben basmadım.
patlatıyor.
Hiç tuşa dokunmuyorum.
Yok yok doğru, altındaki şey patladı.
Sıra bende de değil.
O kim ya? Çağrı sen misin bu?
Aa, düştü zannettim ben onu.
Aha Nesin eceli geliyor. <laughs>
Şey, o, o silaha göz dikti o.
Aa, bu pezevengin olayı farklı.
Değil mi?
Senin ağzına sıçayım ben Çağrı o zaman.
Aa kendine vurdu mal.
Aa.
Aa Mete'ye vurmuş. <laughs>
Oy büyük büyük oynadı.
Mete, Mete gitti kaza kurşunla gitti ama.
Mete kusura bakma ya Meteciğim.
Ha, yürü git.
Özür dilerim Mete, Meteciğim. Şimdi Mete oynuyor.
Kanka Me- Mete Mete'ye öğretin kanka hemen.
İşte şimdi sıçtık. Hep beraber sıçtık şu anda. Şu anda çok sinirlendi Mete. Aha. Ne yapıyorsun lan?
<chuckles>
O da bilmiyor ki.
Aa.
Sağdakine vur, sağdakine. Düşür helikopteri.
Sağdaki aynen aynen. Jesse Hanks'e vur. Jesse Hanks'e.
Vur gitsin ipne.
Aa!
Bir daha vur. Vur bir daha.
Canım yandı. Çok kötü oldum Mete.
Vurmayın ki bir daha. Niye vurmayın?
E vur buraya ki.
Bir kere vurabiliyorsun çünkü.
Riley sıfır dokuz ikinci ay kutlamış. Mutluten gelen hosta seni tanıdım.
Ha.
Sanaldan bu kadar samimi gelen, güldüren, eğlendiren, zaman zaman gerçeklerle bizi aydınlatan bir fener gibisin Kegri modum.
Oha lan kırıldı.
Ne zaman düşse yanına adeta bir terapi gibi seviyorsun.
Tek yedi.
Riley'cim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu güzel cümlelerinin tarifi bende apayrı. E, o yüzden ikinci ayın kutlu olsun.
Nesin hadi bakalım. Aa.
Kenziye'ye de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Lan!
Gecenin bu saatinde bizleri destekledi. Aha.
Aa! Kendi kendine aşağı attı manyak.
<laughs>
Diye ya. Ah be ucundaydı.
Nesin senin sen kendinden başka düşmanın yok ki senin, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Oyna oyna. Sol, evin içinden sol taraftaki Jols'a gidebiliyor mu lan?
Dur geliyorum be.
Gidebiliyor olman lazım.
Ben şunu bir indireyim şuradan da hocam.
Eyvah.
Mete nereye gitmek istersin Meteciğim?
E ben namına.
Karşıya göndereyim. E ben amına mı? Hadi git bakalım o zaman.
Güzel, bana bana pasladı. Güzel oldu. kırk altı can.
Güzel. Onlar orada bir kendilerine düşünsünler.
Bunda canlar az gidiyor yalnız ha.
Ah be. Kötü gidiyor.
Nesin?
Aha dibine düştü.
Hadi ben seni destekliyorum.
Ulan direkt önüne düştü ya.
Sağ ol, tamam tamam hadi yapacağız.
Hadi başarabilirsin Nesin.
Tamam.
Oy, ha buraya bana vurma ne olursun. Ha sen daha yapma da amına koyayım.
Ne diyor?
Ya bu sikim sarhoş da hiç çekilmiyor ya.
<laughs> Aha.
Ne zararı salak bir sabra koyayım.
Mete.
<laughs>
Mete bana çok son derece şiveli özür konuşması yaparsan seni affedebilirim.
O yem o göte.
Siktir lan.
At ya bunu amına koyayım.
Ölmedi lan.
Aha salak.
Kaç kaç aşağı git.
Hakikaten çağrı ya.
Bu nasıl kaç canlı çıktı bu piç kurusu ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birazdan ölür.
Hadi Nesin. Hadi kazanıyoruz.
Tamam. Gelsin sıra bana.
Birazdan ölür. Bir sigara daha yakacağım ama çok sigara içiyorum ya.
Oy.
Ya diğer karakteri geçemeyeyim mi? İlla bunu mu oynamak zorundayım?
Mete, Mete'ye öğretsenize kanka.
Kanka karakterin kalmadı ki, hepsini öldürdük.
Oğlum sırayla veriyor ya. Sırayla veriyor.
Ay alttaki var.
Alttakini işte ona sırayla kanka oralarda. Buraya zıplayarak açsana ya.
Zıpla.
Amına koyayım bunun ben.
<laughs>
Yirmi gidiyorum deseydin keşke.
Öldü.
<chuckles>
Da Mete'nin son kalan bir tane orada.
Nesrin'in Nesrin'i şakaya verdim.
<laughs>
<laughs> Nesrin
Dur
Çağrı'ya
sen daha
şimdi.
Nesrin, Çağrı'ya yukarıya şimdi.
Rüzgarın yönü soldan ese, esiyor.
Evet aynen.
eser.
Ese.
Bak dümdüz yukarı yap.
Bombayı atıyorsun Çağrı'ya.
Bak dümdüz yukarı at. Bak arkan dönük aynen böyle dümdüz yukarı kaldır, o Mete'ye kadar gider. Ha fulle şimdi. Önündekine çarpar.
Gerçekten gider mi?
Evet bas
Gider.
Fullemek için space'e basılı
space.
Tam fulleme,
tutuyorum değil mi?
Evet basılı tutuyorsun.
tam fulleme. Tam fullersen çok yukarı gider.
Tam fulle.
Tamam.
Tam çok gitmez.
Tam fulleme.
Çok gitmez. E, çok esiyor.
Heh?
Batuhan, Batuhan yalan söylüyor.
Heh, vurdum vurdum.
İkisine de vurdum. Güzel.
Fena değil.
Aynen.
Mükemmel bir atlayış.
Güzeldi güzeldi.
Leave me alone.
N T.
Benden daha çok can gitti.
on dokuz az gitti lan.
Let's go.
Let's go mu? Hadi bakalım. Hocam aşağıda siz kalabalık ne yapıyorsunuz orada?
Salak kendi ölecek.
Öyle mi dersin?
Aynen.
Öyle mi? <clears throat> Al bakalım o zaman.
At bakalım.
Grenade.
Batuhan.
O ne lan?
Ah be oğlum. Çok sağdaymış ya.
Güzel deneme. Güzel deneme.
N T.
Evet.
N T Batuhan.
Birazcık daha şey yapsaymışız olurmuş.
Ready.
Değiştirmiyor arkadaşlar. Denedim.
Aa,
Nesrin kendine dikkat et.
Ne yapıyorsun lan?
Oy Michel. Michel gönderiyor.
Ya
Watch this.
bana gelecek. Oo, yukarı gidiyormuş.
belanı sik.
Güzel.
Fena değil. Fena değil. Çok iyi değil.
N T N T.
You'll regret that.
Fena değil.
Patlayacak şimdi o herhalde.
Yok, patlayandan değil o.
Surprise!
Aa gidiyor yavaş.
Ne dedi ya?
Mete tek solucanın kaldı Mete.
I'm on it.
Kanka Mete'ye öğretsenize.
Tek solucan Mete.
Careful now.
Kim bu?
Mete.
O ona değil yalnız. O senin solucanın Mete. Alttaki Purple Light. Bak yapma öyle bir şey.
Aha.
Hayır hayır.
Ananı.
<laughs> Karşıya attı direkt.
Aa buraya attı lan. <laughs>
I'll get you.
Sıra bende.
Nesrin sıra sende bak.
Nesrin üstünde Batuhan var.
Etrafın düşman kaynıyor. Ben sana dokunmayacağım ki.
Nesrin üstünde Batuhan var.
Bir kere vurmadım sana Nesrin bu
Bak bak.
Solda
Yalan söylediği için.
oyun.
da Mete mi var? Tankın yanındaki Mete değil mi?
Hayır hayır o benim benim.
Mete evet evet. Mete'nin son şarı işte o.
Maviyim ben.
Ama Mete oynasın ya. Son çarını öldürmeyeyim Batuhan, kusura
Batuhan
Öğrenir o ya.
bakma.
Batuhan.
Rüzg- Rüzgar da seni gösteriyor.
Bak öyle bırak. Bak öyle bırak.
Rüzgar da seni gösteriyor.
Öyle aynen öyle at, yarı, yarısına kadar vur. Yarısına kadar bas.
Tamam.
Hatta yarıdan biraz az.
Aa!
Aa güzel yine vurdun gerizekalıyı.
Olsun.
Vallahi benim için o çok iyi oldu bu arada.
Oy.
İyi ittirdi ben oraya.
Knockout girmeyiz ya.
Nesrin ben seni destekliyorum.
Tamam kavun, sağ ol.
Vergini veriyorsun. Çok fena canımı çekti.
Buradan nasıl şey yapacağım ki bunlara ya?
Kenziez.
Uy.
Kenziez gecenin saat üç kırkında elli kişiye daha gönderiyor.
Oy.
Çok teşekkür ediyorum Murat. Çok sağ ol. Kesene bereket. Eyvallah. Üşenmeyip kredi kartı bilgilerine girme falan filanları. Eyvallah. Hı hı.
Aha. Çağrı birincisin kanka bu arada.
Aa Nesrin'e sıkacak.
Batuhan'a Batuhan'a pembeli. Onun yanında can var, ona sıkalım canı almasın.
Gönder baba gönder.
Kanka o akıllı füzeden var bir tane daha sende.